Ata gel sana kıyafet.
Eğer birisi bizim
Ya orospu çocuğu niye VDM atıyorsun?
Black Market'te bir tane araba geçsene.
Oğlum birinin babası boğuyor şu an onu.
Harbi dur lan.
Niye ses geliyor? Oğlum çocuğu vallahi dövüyor. Var da.
Vurma.
Ya oğlum hepiniz mi babanızdan dayak yiyorsunuz? Gelir sikerim o babalarınızı ha şimdi. Yeter lan.
Kanka yok ben vurma vurma diyor.
Ha pardon, özür dilerim, özür dilerim. Babandan özür dilerim Eymen. Söyler şimdi burada fanboy olacağım yayında. Yarrağı yiyeceğiz, bana homo diyecek. Arkada Clash Royale giren orospu çocuğu hanginiz?
Abi Ulaş abi kusura bakma, köye saldırı olmuş da.
Senin köyünü sikeyim ya.
Kanka.
Bir şey bunu. Hop hop araba.
Oğlum ne yapacağız?
Ama size odaklan ya ananı sikeyim.
Oo, oğlum bu ne, ne oluyor ama? Düğün mü var lan burada?
Abi ben buradan geçmem lazım.
İn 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 in.
Ya Yusuf
Sezer'e. Olaylar karıştı ya.
Ben bu arabayı buradan çıkarırım bak, bekleyin.
Çıkar abi, 100 bit atıyorum hemen.
Yolla 100 biti.
Atıyorum.
Ne gelmiştik biz normalde? Oğlum oyun hızlı oluyor. Yayına bir şey oluyor.
Guys sit sit to them. Okay.
Bize mi diyorlar lan? Bana.
Oh my balls.
Maş.
Balls.
Happy birthday. Bu adama hediye ver.
Damat damat damat.
Adam niye diyor?
Abi bilgisayar kasıyor, admine söyleyin de yapmasınlar yani.
Efendim? <laughs> Ya siktir git ya. Dibimdeki
Dayanamam ben buna. Dayanırsın. Yüzüğü takmış işte. Kahpe.
Ben bu oyun için doğmuşum ya. Ben bu oyun için doğmuşum. Dur, merhaba dedim oğlum, merhaba dedim, alo. Merhabalar.
Buyurun.
Bize arabanızı tanıtabilir misiniz? Arabanızın özelliklerini falan.
Uzaktan kontrolü var bak.
Arabaya oturabiliyor muyuz peki?
Hayır.
Ya oğlum bu nasıl araba amına? Binemiyorsam ne anlamı var bunun? Tamam hadi bir sür bakalım. Senin yapacağın arabayı bakalım burada kim var? Merhabalar Ege Bey.
Merhabalar.
Arabanızı tanıtır mısınız bize?
Arabam büyük lastiklerden oluşuyor arazilerde kolay gitmesi için.
Tamamdır.
Kullandığım iticilerin torku güçlü. O yüzden rahat bir şekilde sürebilirsiniz tekrardan arazilerde ama arabaya şu anda binemiyoruz. Ama
Arabaya...
sen biniyorsun, ben
Bu da mı sürülmüyor? Dur bakalım bir dakika.
Sürülüyor da ben sürebiliyorum bunu.
Dur bekle, ben bunun içine giremiyoruz herhalde anladığım kadarıyla. Bir sür bakalım arabayı. Yok, olmuyor. Sen de eğlendin Ege. Yapacağın arabayı sikeyim. Alasvencim merhaba.
Benimki.
Bu çocuk Discord'da değil. Dur bir dur. Lan dur, bineceğim. Alasven dur yavşak. Arabaya bineyim bir dur. İn lan. Ya insana. İn in. Abi inmiyor, binemiyorum ama. Heh, tamam. Dur dur dur. Tamam. Sür bakalım abi arabayı. Chat, bence bu güzel bir araba. Jet tasarımında. Sağ sol da yapıyor. Benim sana puanım 7 kanka. Bakalım sırada Galata'nın arabası var. Galata bu mudur araban abi?
Evet. Küvet 3. Araba uçuyor.
Küvet 3000. Tamam dur bir bineyim küvete. Abi beni küvet 3000'le gezdirir misin? Sağ yap.
Ha, sağ. Hayır.
Max kaç basıyor?
Ya Max o modifiye ile arttırılıyor da. Delik böyle oldu.
Bir gazlar mısınız?
Ama araba uçuyor.
Bir gazla gazla.
Bu kadar.
Abi bence gerçekten çok fonksiyonel güzel bir araba olmuş. Sağ sol yapıyor. Ben beğendim. Uçuyor. Yerde gidebiliyor mu peki şu şekilde?
Ya yerde gider.
Abi benim sana puanım 10 Galata.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Burada Etsa gerizekalısı var. Etsa, bu arabanın adı ne?
Hocam bu arabanın adı Bidon Siker.
Bidon Siker. Bidon Siker'e bindik. Bidon Siker'e.
Biraz koltuğu yamuk oldu, kusura bakmayın.
Tamamdır. Bir bidon sikeri sürebilir miyim?
Başlatıyorum.
Sağ yap.
Bir saniye. Sağ yapıyorum. Sağ yapması lazım. Niye yapmıyor?
Bir arabayı dışarıdan izleyelim. Sizin yapacağınız arabanın amına koyayım. Güvenlik sıfır.
Beyefendi buyurunuz.
Kaan Bey merhabalar.
Şimdi, Evet, şimdi binebilir misiniz bir arabama?
Arabanız hangi, bu mu?
Binemiyorsanız da götünüz yamuktur. Şeyle binin. God modla binin, ben sizi süreceğim. Bin God modla, ben seni süreceğim.
Beyefendi ya siz ne kadar gerizekalı bir adamsınız.
Ya atla ama süreceğim.
Oğlum mal herif.
Hazır mısın?
Bu koyduğun koltuk oturulabilir koltuk değil ki.
Neyse ben seni sürüyorum, hazır ol.
Sür bakalım.
Abi bozuk çıktı ya.
Kaan sen gerçekten benim tanıdığım en aptal adam falan olabilir.
Sen benim arabama bak.
Olmadı ya, yapacak bir şey yok kanka.
Kaan, Kaan silsene Q'dan.
Hadi görüşürüz. <laughs>
Ha evet, bu mu araban?
Evet, adı yok. Şimdi hazır mısın?
İndim arabaya.
Bak sağa dönüyor. Hız yapıyor.
Kaza yaptık ama.
Ben süreyim çünkü şeyleri sen takmadığın için mobil olmuyor, anladın mı? Gel bakıyorum.
Hadi bakalım izliyoruz.
Bak, sağa dönüyor.
Of bu ne be?
Ama dur bak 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 bak. Bu niye böyle oluyor, dur bekle.
Adam dünyanın en güvensiz arabasını yapmış, bir de utanmadan tanıtıyor amına koyayım ya. Hiçbir Yani hoverboard'da da gidiliyor aslında.
Ama öyle üstünde. Gidiyor işte bak. Arkadaki boostları basınca gidilmiyor bak şu an gidiliyor. Ya arabamı kırdı orospu.
Mesela, Merhaba, evet burada Kratos arabayı tanıtıyor.
Bana da bakmadım.
Evet, bu maskotumuz, bu mezar 5000 havada uçabiliyor falan.
Sür abi mezar 5000'i bize bir göster mezar 5000.
Evet, şimdi sürüş. Birazcık yavaş ama sıkıntı yok ve uçabiliyor.
Uçur bakalım.
Efsaneymiş.
Kemer olmasa düştün yere yani.
Arabayı bir dümdüz max'ı kaç arabanın?
Bir 800 herhalde. Yok, 80.
Bas bakalım 80.
Bayağı da gidiyor.
Arabanın adı ne?
Güzel bu araba.
Görünmez insansız askeri kara aracı. Binebiliyor muyuz? Koltuğu var mı? İnsansız.
İnsansız diyor ya. Kör adam.
Bakalım, bakalım, bir sür bakalım. Sağ yap.
Oh, shit.
Hot siktir sağ yapıyor. Chat, siz seçiyorsunuz. Lan! O araba ne?
Sağ yapmıyor. Lan engelli.
Lan kim yaptı bunu? <laughs> Getirin onu buraya, kim yapmış onu? Yavşak.
Buyurun.
Sen mi yaptın bunu?
Engelli.
Ya bu hazır pres. Ya.
Bir dakika Yavşa.
Ya bunu da koy kenara
Lan bir bırak kan. Yavşa gerçi sen bir araba yaptın ve ben beğenmedim değil mi? Sen eğlendin çoktan. Git buradan. Tamam. Şimdi chat, siz karar veriyorsunuz.
<laughs> Ne güzelmiş.
Mezar 5000 mi? Galata arabanın adı neydi?
Küvet 6000.
Küvet 6000 mi? Yoksa
Ey, Jivon'un arabası düşüyor.
Jivon'un arabası neydi? İnsansız askeri araç.
Gidiyor araba.
Abi ben topluluğa sordum. Jivon'un arabayı getirin şuraya. Bakalım kim kazanacak. Abi oylama sonuçlarına göre Jivon'un arabası %56 ile kazandı. Jivon.
Arabasına bin.
Jivon'cum seni tebrik ediyoruz. Seni tebrik ediyoruz. Var mı söylemek istediğin bir şey? Var mı söylemek istediğin? Yaşasın Türkiye.